Şimdi şöyle, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Süreci hızlıca anlatayım. Yasal uyarımızı bir daha yapalım. Tamam. Şimdi bir tane önemli konu var. Onu anlatayım. Siz bana sosyal medyadan soru sorduğunuzda müsait oldukça cevap veriyorum. Ama Telegram'dan kalkıp hisse sorduğunuzda ben cevap vermiyorum. Bunun sebebi şu. Ben bireysel yatırım danışmanlığı yapmıyorum dostlar. Sizin özelden birebir sorduğunuz sorular bireysel yatırım danışmanlığı kapsamına girer. Genele açık yapılan yayınlarda eğitim kapsamına girdiği için, ki ben o minvalde konuştuğum için ekstra bir sorumluluk yüklememektedir. Ama bireyselden cevap vermememin sebebi bu. Bir diğer konu da şu. Dostlar, sosyal medyada ben paylaşım yaptığımda bu paylaşımların şu şekilde algılanması benim hani daha çok hoşuma gider. Siz bir kaynak arıyorsanız, doğruyu yanlışı birbirinden ayırt etmek istiyorsanız, doğru strateji nedir, yanlış strateji nedir, doğru stratejinin emareleri nedir, yanlışın emareleri nedir görmek istiyorsanız benim paylaşımlarım sizin için birer kaynak aslında. Bu kaynakların bir benzeri Türkiye'de yok. Sosyal medyada kolay kolay karşılaşamayacağınız, hani sadece Türkiye için konuşmuyorum, sosyal medyada karşılaşamayacağınız, kolay kolay karşınıza çıkamayacak bilgiler. Peki bu bilgileri nasıl değerlendireceksiniz? Bunun anlaşılmasını istiyorum. Ben sizin hangi hisseyi alıp sattığınızla ilgilenmiyorum. Açık konuşayım. Daha önce de bunu defaatle dile getirdim. İlgilenmiyor olmamın sebebi şu. İlgilensem de bir işime yaramayacak. Çünkü ben sürekli alım satım yapan biriyim. Sürekli borsanın kuralları gereği. Borsanın kuralı nedir? Süreklilik. Süreçleri okuyup süreçlere göre reaksiyon göstermek. Yani grafik analizi nedir diye soracak olursanız ben data analizi yapıyorum. Gelen data nedir? Fiyat verileri. Fiyat verileri nedir? Düşüş ve yükselişlerin oluşturduğu hesaplamalar. Yani hesaplanabilir fiyat hareketleri. Bu fiyat hareketlerini ben hesaplıyor, buna göre yön tayin ediyor ve buna göre işlem açıp kapatıyorum. Bu noktada sizin yaptığınız herhangi bir alım satım benim hiçbir zaman işime yaramayacak. Yaramayacağı için ben hüstatvari bir şekilde kalkıp hadi şu hisseyi alın, hadi bu hisseyi satın gibi bir çaba içine girmem. Bu çaba içine girilmesini doğru bulmam zaten. Neden? Borsanın kuralları var. Bu kurallar doğrultusunda alım satım yaparsanız siz bir işi olması gerektiği gibi yapan kişi olursunuz. İnsanları toplayıp insanlara şu hisseyi al sat dediğinizde de insanları dolandıran kişi olursunuz. Aradaki temel ayrım bu.
Ben bu işi hesaplama kısmında yapan biri olduğum için sizin alım satımlarınız benim işime yaramıyor. Mesela örnek vereyim. Aracı kurum dağılımı. En son ne zaman baktığımı hatırlamıyorum bile. Bir endekste satış yapmıştı. Bank of ve Yapı Kredi. 5 milyar liralık. Onu hani sizinle paylaşmıştım. Bir o gün merak ettim. Niye böyle bir satış oluyor? Baktım bir o. En sonki şeyimi söylüyorum. Hisselere ne zaman baktığımı hatırlamıyorum. Çünkü işime yarayacak veriler değil. İşte ağırlıklı ortalamalar, Bollinger'lar, Ichimoku'lar, price action'lar, fiyat aksiyonları, bunların hiçbiri benim işime yaramıyor. Yaramadığı için sizin strateji tarzınız da bana tamamıyla farklı oluyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sizin bakış açınız benimkiyle tamamıyla farklı. Genelin bakış açısı benimle farklı. Bakış açısının farklı olması gibi toplanıp bir hisse alım satımı yapmak da benim bütün stratejime aykırı bir süreç. O yüzden hüstatların tırnak içinde olduğu çizgiden ben çok uzağım ve o çizgiye asla da yaklaşmak istemem. Kısacası ben insanları dolandırmak isteyen biri değilim. Dolandırmakla da uğraşmıyorum, açık konuşayım. Bu noktada size hisse pazarlayan, sizinle hadi şu hisseyi alıyoruz, bu hisseyi satıyoruz diyenlerin hepsi birer figüran, arka plandaki operasyonun medya yüzü. Ben hani şahsen onlarla aynı çizgide tutulmayı kendime hakaret sayarım. O yüzden bazen çıkışlarım serttir size. Bu çıkışları da lütfen hani ya işte bana bir garezi varmış gibi algılamasın kimse. Hani karşılıklı iletişim arasındaki farkı şöyle anlatayım size. Mesela bunu biraz uhrevi konuya girerek anlatacağım. Şimdi Hazreti Adem de bir yanlış yaptı değil mi? Şeytan da bir yanlış yaptı. Hazreti Adem ne yaptı? Cennetteki elmayı yedi. Şeytan ne yaptı? Hazreti Adem'e emir gelmesine rağmen secde etmedi. Ama onlar günahı işledikten sonra doğrudan cezalandırılmadılar. Soru soruldu Allah tarafından. Şeytan dedi ki sen neden secde etmiyorsun? Hazreti Adem'e dedi ki sen neden elmayı yedin? Ben sana yasaklamıştım bunu. Verilen cevapların arasındaki farka bakalım. Süreç buraya kadar hep aynı. Hata var. Verilen emire karşı bir itaatsizlik var. Yani bir günah var ortada. Verilen cevap, şeytan tarafından verilen cevap şu: ben ondan üstünüm, ateşten yaratıldım, topraktan yaratılmışa secde etmem.
Bu cevap onu sonsuza kadar lanetleyip makamının mevkisini kaybetmesine sebep olup cehenneme gönderirken Hazreti Adem'in verdiği cevap da şu: Allah'ım ben bir günah işledim, farkındayım. Eğer sen beni affetmezsen, eğer sen bana merhamet göstermezsen, ben yaptığım bu hatayla kendi nefsime zulmettim. Senin merhametine muhtacım ya Rabbi. Hazreti Adem'in hani tam detaylı birebir cümle aklımda olmadığı için doğrudan hani özetini geçtim. Onun verdiği cevap ise bir süre cezalandırılıp sonra yeryüzüne halife olmakla ödüllendirildi. Yani insanlık tarihinden hani başlangıcından bu yana her zaman iletişimde karşılıklı cümle kurmak, verilen bir hani cümle, bir doneye verilen karşılık ve karşılığın biçimi önem arz etmiştir. O yüzden ben iletişime çok önem veririm. Karşımdaki kişiye cümle olarak ne kurduysam aynısını beklerim. Saygıya çok önem veririm. Sosyal medyada yaptığım bir paylaşıma yaşı hiç fark etmiyor. Saygısızca beni hüsratlarla aynı noktaya getirecek bir cümle kurmuş da karşımdaki, ben ona gerekeni söyler ve onu engellerim. Bu kadar. Ben saygıyı saygı gösteren kişinin hak ettiğini düşünür. Yaşı fark etmiyor. Aynı şekilde saygıyı hak eden kişinin yaşaması gereken bir ödül gibi görüyorum. Yani her insan yaşı fark etmeksizin, makamı fark etmeksizin saygıyı hak etmelidir. Bizim mesela memleketteki büyüklerimizin yanına gittiğiniz zaman ceplerinde hep şeker olur. Hep böyle çocuklara verecekleri tatlı olur, bir şey olur. Hep sürekli ikram ederler. Hep sevgi gösterirler. Sevgi göstermelerinin sebebi onların hani öncekilerden öğrendiği şeylerdir. Gençlerimizin de bir büyük geldiği zaman ayağa kalkması, asla yanında sigara içmemesi veya söylediği cümleleri sonuna kadar dikkat etmesi. Mesela bizim orada topluma gittiğiniz zaman görürsünüz. Asla bir büyüğün yanında bir genç ayağını uzatmaz. Sigara içmez, yüksek sesle konuşmaz. Büyük odadan çıktığı zaman ayağa kalkar, büyük odaya girdiği zaman ne yapar? Tekrar ayağa kalkar. Bu karşılıklı bir şey. Benim hani yetiştiğim toplum hep bana bunu öğretti. Karşılıklı olan bir şey. O yüzden sosyal medyada lütfen yapılan paylaşımlara, gelen yorumlara dikkat edelim. Çünkü ben <laughs> tahammül noktası çok böyle şey biri değilim. Çok böyle tahammülü olan biri değilim. Çok böyle tartışmayı seven biri değilim.
Bir şey gördüğüm zaman hiç gerginliğe girmeye gerek duymam, doğrudan onu sonlandırırım. Hadi gelelim şimdi diğer sürece. Biraz böyle kendimi anlatıyormuşum gibi oluyor ama dostlar gerçekten sosyal medyada hani birçok kişinin görmezden geldiği şeylere ben çok takılabiliyorum. Özellikle usluba, özellikle konuşmaya, kelime kalıplarına çok takılıyorum. Bunu da anlatmak istememin sebebi ben insanları kırmak istemiyorum. Her gün kalp kazanmıyoruz ki bu kadar kolay kıralım. Ama hani kişileri kırmak istemiyor olmamın sebebi de hani nasıl diyeyim? Kırmak istemediğim için bunları anlatıyorum. Teşekkürler. Kaldığımız yerden devam edelim. Gelelim endekse. Endeksle alakalı konuşacaksak eğer dolar bazlı grafiğine bakmak daha sağlıklı olacaktır. Çünkü TL bazlı grafiklere baktığımız zaman şöyle absürt bir süreç karşımıza çıkıyor. Sürekli hiç durmadan yükselmiş bir endeks çıkıyor karşımıza. Bakın şöyle. Yani eksi bilmem kaçlardan gelmiş, sürekli yukarı gidiyor endeks. Çok güzel değil mi? İnanılmaz bir kazanç kapısı. Bir de şöyle bakalım endekse. Az öncekinden tamamıyla farklı bir süreç. Endeks hiç o kadar hani uzun soluklu bir yükseliş yaşamamış. Aksine şu anki fiyat endeksin 2011'deki endeksin 2000'li yılların başındaki seviyeleri. Bütün denge değişti değil mi? Çünkü sosyal medyadan veya işte yazılı görsel medyadan size borsayla alakalı anlatılan şeyler sizin hayal kurmanızı istedikleri için o minvalde, o doğrultuda anlatılan şeyler. Siz sürekli hayal kurun. Siz sürekli oturduğunuzda ya ben 1000 lira koyacağım ev alacağım deyin. Anlatabildim mi? Biraz afaki bir örneklendirme oldu ama sürekli böyle hayal kurun. Çünkü neden? Herkesin girdiğinde para kazandığı bir yer. Ama işin gerçeğine baktığınızda hiç de öyle değil. Birileri çok ciddi para kaybediyor. Para kaybeden kimler peki? Hani açık konuşmak gerekirse bu biraz şu şekilde bir örnekle daha net anlaşılır. Burada bir hani sağlam yapı var. Bu yapının büyümesine sürekli katkıda bulunan bir kitle var. Bu kitle sürekli isimleri değişen, sürekli işte para miktarları değişen bir topluluk. Buradaki yapıda aynı kurumlar, aynı kişiler ve aynı nasıl diyeyim zümre diyelim. Aynı zümre.
Bu kişilerin buradaki kişileri borsaya çekmelerine hani tek bir şey var, seçenek var. Nasıl borsaya çekecekler? Hayal satarak. Peki onların elindeki malı nasıl alacaklar? Diyecek ki sana bu hisse işte 3 liradan 300 liraya gidecek. Sen atlayacaksın hemen oradan. Halbuki 3 liradan aldığında 2'ye kadar düşürecekler. İşte bunu normal bir metaforla anlatmak gerekirse sana diyecek ki sen bu evi 4 milyondan aldın ama bu ev 2 milyona düştü, 1 milyona düşme riski var. Sen sat, 1 milyona düşünce al tekrar. Sana mantıklı gelecek. Diyeceksin ki ya ben hisse sayımı en azından 2 katına çıkartayım. Sen 2 milyon da ona sattığında o adam alacak senden evi. Yukarı taşıyacak. Sana 2 milyondan senden aldığı evi 5 milyona satmayı teklif edecek. Diyecek ki bu defa 10 liraya gitme şansı var. Sen %50 zarar etmiştin. Gelip 5 liradan bir daha aldın. Bu defa 5 liradan sana sattığı malı tekrar 2-3 liralara çekecek. İşte sen burada sürekli hani elindeki varlığı eriyen, sürekli kandırılan, sürekli zorbalanan o kişi olacaksın. Anlatabildim mi? Eğer bu işi bilmiyorsan. Çünkü sana şunu anlatmıyorlar. Borsa sürekli düşüş ve yükseliş süreci olan, bu düşüş ve yükseliş süreçlerinin hesaplanması gereken ve bu minvalde değerlendirilmesi, bu minvalde katılman gereken bir piyasa demiyor ki hiç kimse. Ne diyorlar? Takas bak diyor, çanak bak diyor, çömlek bak diyor. Ne bakarsan bak, sana verdiği bütün stratejiler yukarı gidebilir, aşağı düşebilir. Risk değişmedi. Ne kadar çok done verirlerse versinler, bütün donelerin istatistikteki karşılığı yok. Yok hükmünde. Neden? %50, %50. İstatistikte ne zaman ki hani oran %70'in üstüne çıkar, o zaman dikkate alınabilir bir oran olur. Ne zaman ki %90'ın üstüne çıkar, o zaman başarılı bir sonuç haline gelir. Ama size verdikleri bütün stratejiler %50, %50. Yani üstünde yükselir, altında düşer. Şimdi siz nasıl kandırıldığınızı bu örnekle görebildiniz mi? Bu kadar nettir aslında borsadaki yapı. Peki hocam biz bilmeyenden bilene nasıl dönüşeceğiz? Şu perdeyi kırdığınızda, bu perdenin bu tarafına geçtiğinizde ben düşüşü de hesaplayabiliyorum, yükselişi de hesaplayabiliyorum dediğinizde bu hani çark tamamıyla sizin için değişmiş oluyor. Siz artık kandırılan kişi değil, önünü görebilen, düşüşü de yükselişi de hesaplayabilip bu minvalde stratejiyi belirleyen kişi haline geliyorsunuz. Bakın 2007, 2009. 2009'un başı diyelim. Bu süre açısından baktığımızda 500 dolardan kaça düşmüş endeks? 120. Çok büyük bir kayıp değil mi? Çok büyük kaybın ardından ben satmasam yani zararda değilim diyen zümreyi düşünelim. Adam bir de bunun üzerine 2011'e kadar bekliyor. Ne yaptı burada? 3 yıl bekledi. Sonuç daha yeni maliyete geldi derken bir daha satış yedi. Ya ben artık buradan satıyorum çıkacağım dediği anda 260'tan geldi yine 500 dolar bandına. Biz şu an neredeyiz? Bu sürecin uzamasının sebebi 2016'lar, 2015'ler, 2019, 2021'ler aslında. Bu süreç baktığımızda bu kadar büyük bir hani haber akışı olmasaydı, haber akışı çünkü küresel ölçekte ekstrem düzeyde gerçekleşti. Olmasaydı bu kadar uzamayacaktı. Bizim geldiğimiz yer 270 dolar, varacağımız yer 468-476 dolar aralığı. Kaç dolardan geldik? 114'lerden geldik. Yani 2019'daki yerden başladık. 2009'daki yerden başladık. 2009'dan başlayıp ulaşacağımız yer henüz 2013'teki zirve. Bu büyük ölçek sürecin anlaşılması için hani size anlatmak istediğim, göstermek istediğim süreçti. Gelelim şu anki yakın tarihteki sürece. Yani büyük ölçekte endekste bir sorun, problem yok. Yönümüz belli. Hani küçük ölçekteki o esnemeler, %10'lar, %20'ler falan normal süreçler aslında. Hani %10, %20 yukarı gitti, ne yaptı? Şu anki rakamla 50-60 dolar. Aşağı düştü 40-50 dolar. Bunlar ufak aralıklar. Çünkü bizim bahsettiğimiz rakam şu anki rakamın neredeyse iki katı. Bu makas çok güzel bir makas. Doğru değerlendirilmesi gereken bir makas. Gelelim yakın tarihe. Hani böyle büyük ölçekten baktığınızda ne kadar çok şey değişiyor değil mi? Ama onlar ne yapıyor? Yalanlarına kılıf uydurmak için logaritmik bakıyorlar. Neden? Çizgi çekecek adam tepenin çizgiye uygun olmasını bekliyor. Bakalım şöyle. Endekste kısa ölçekte yani dün yaşanan yükseliş sonrası bir düşüş formasyonu oluştu.
Az önce de yani kaç saat oldu? 2 saat, 3 saat önce bir yükseliş formasyonu olmuş ve buradan itibaren yukarı yönlü yükseliş devam edecek. Bunlar kısa vade sürekli oluşan düşüş ve yükselişler. Şurayı kapatalım. Bu düşüş yükselişleri doğru değerlendirmek kalıyor bize. Yani benim kısacası yaptığım şey tam olarak bu. Düşüş oluşunca ona göre işlem açıyorum veya kapatıyorum. Yükseliş olunca ona göre işlem açıp veya kapatıyorum. Bu açıdan, bu pencereden, bu perspektiften bakmanız lazım piyasaya. Borsa ile alakalı soru sormak isteyenler varsa sorularını alalım. Yoksa yayını kapatacağım inşallah. Ne demiş? Okey. Hangisiymiş ki o? Seren Hanım, bir şey paylaşmıştınız ama ben okuyamıyorum ki orayı. Hissenin adını kapatmıştınız siz. İnşaat sanayi bir şey yazıyor. Fiyatı yok, şey yok. Grafiğini okuyamıyorum. Her zamanki gibi öncelikle emekleriniz için teşekkürler. Teşekkürü size borç biliriz. Rica ederim Uğur Bey. Ya buradaki amaç, tekrar söylüyorum. Siz hani herkes borsayla alakalı fikir sahibi. Belki de borsanın en kötü yanlarından biri bu. Berbere gidiyorum, fikir sahibi. Kafeye gidiyorum, garson fikir sahibi. İşte ne bileyim, arkadaşlarla oturuyorum, herkes fikir sahibi. Ondan sonra evde oturuyorum, herkes fikir sahibi. Arkadaşlar geliyor, fikir sahibi. Misafir geliyor, fikir sahibi. Herkes borsayla alakalı fikir sahibi. Çünkü borsayla alakalı bilgilerin çoğu çok kolay ulaşabileceğiniz bilgiler. Ve çok kolay ulaşabildiğiniz bilgilerin hiçbiri sizin işinize yarayacak bilgiler değil. Yani o kadar tuhaf bir denklem ki. Hocam 33 liralık kağıt zaten 66 liraya gitmiş, çanak katlamış, borsada çıkacağı yeri bilmek güzel. Bu bahsettiğim konuda bir çanak yok ki. Bilmiyorum. Hani çanağa baz alıyorsanız orada büyük bir problem var demektir.
Yani bir şey diyemeyeceğim. Yorum yapmayacağım. İnşallah dediğiniz gibi olur. Ya siz para kazanın da abaküs kullanın, hiç önemli değil. Yeter ki strateji işe yaramasın, yarasın. Ama kalkıp işin içinde olan biri olarak bunun çok işe yaramadığını da söylemekte fayda var. Yaramıyor zaten. Logaritmik ve lineer arasında gerçekten ikilemde kalıyoruz. Niye? Yani sizi ikilemde bırakan şey nedir Esma Hanım? Esma Arlı. Soyadınız dikkatimi çekti. Arıcı mı diye şey yapacaktım da Arlıymış. Ne sorsak bilemiyorum, canınız sağ olsun. <laughs> Ya bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Ben uzun vade hiçbir zaman logaritmik bakmıyorum. Logaritmik bakılmasının da işi bilmeyen kişilerin hani çıkardığı bir şey olarak söyleyebilirim. Neden diye soracak olursanız. Ben şimdi uzun vade grafiğe bakacağım diyelim. Buradaki fiyatı sağa sola çekmenin, farklı bir hesaplama uygulamanın ne gereği var? Nasıl yani? Çünkü ben buradaki süreci düşüşü olarak da hesaplayabiliyorum, yükseliş olarak da hesaplayabiliyorum. Bir problemim yok. Ama logaritmik bakacaksanız eğer, uzun vade logaritmik bakacaksanız eğer, logaritmik size ne kazandırıyor onu söyleyeyim. Şunu yapıyor. Yeniden burada bir metot var. Bu metoda göre grafiği baştan düzenliyor. Sizin aşağıdan yukarı rahat çizgi çekmenizi veya yukarıdan aşağı rahat çizgi çekmenize olanak sağlıyor. Bakın grafiği baştan yapılandırdı. Bütün denge değişti değil mi? Buradan çizgi çekebilir hale geldiniz. Buradan çizgi çekebilir, buradan çizgi çekebilir hale geldiniz. Ben logaritmik bakmıyorum. Neden? Ben fiyatın dipte uğradığı, tepede uğradığı makası hesaplıyorum. Yani ben bu işin matematiğine bakıyorum. Matematiğine baktığım için logaritmik bakmak benim işime gelmiyor. Ben fiyatın reel haliyle ilgileniyorum. Yani ihtimalleri çoğaltmakla uğraşmıyorum. Benim analiz tarzım olabildiğince sade ve net.
Şuradan aldım, buradan satacağım üzerine kurguluyken gelenekselci biri ne yapıyor? İşte çizgileri çekti. Diyor ki şuradan kırarsa buraya düşer, buradan kırarsa şuraya girer. Yaptığı şey aslında buradaki çizgiyi çekti. Aşağıdan da çizgi çekti. Bu çizgiden buraya kadar esneyebilme ihtimalinden bahsediyor. Yok, kırmadı mı? Yukarıdaki çizgiye kadar gitme ihtimalinden bahsediyor. Her ikisi de ihtimalde kaldı. Ama ben çizgi çekmekle uğraşmadığım için ben grafiğin reel haliyle, yani aşağıda uğradığı, zirvede uğradığı haliyle ilgileniyorum. Umarım aradaki farkı net anlatabilmişimdir. Logaritmik ben hiçbir şekilde bakmam. Bakılmasını da iş bilmemezlik olarak söylemeyeceğim de amatörlük olarak söyleyeyim. Hocam ya oraya çok girmeyeceğim yani. Hani burada minare var. Kılıfı nasıl <laughs> uyduracağını düşünüyor. Şey hani ya biraz jargon çok değişiyor. Hani gelenekselcilerle alakalı veya onların stratejileriyle alakalı yorum yaptığımda jargon biraz değişiyor çünkü anlaşacak başka kelime yok. Ha onların çarşısı pazar olsun da benim işim yok açık konuşmak gerekirse. Ha bir de şöyle bir şey var. Şunu <laughs> lütfen artık şeye oturtalım, bir kalıba oturtalım. Dostlar, bana mesela bugün de geldi. Sürekli mesajlarda geliyor. Hocam ben şu kişiden eğitim aldım, tanıyor musunuz? Ben Türkiye'deki hiç kimseyi tanımıyorum. Açık konuşayım. Ha şöyledir mesela, sima olarak sosyal medyadan işte paylaşımı takip etmezsen de önüne düşüyor ya. Belki siması fotoğraf olarak karşıma çıktığında hani anımsarım. Ama açık konuşmak gerekirse kişilerin isimlerini hiç aklımda tutmuyorum. Neden diye soracak olursanız kimseyi takip etmiyorum. Takip etmemin sebebi de yani süreçler birbirinden farklı olduğu için, süreç yönetimleri, bakış açısı birbirinden farklı olduğu için ben adama ne katacağım, adam bana ne katacak şeklinde düşünebilirsiniz. Birbirimize hani benzer bir noktada buluşamayacağımız için benim onları takip etmem çok olası değil. O yüzden de sosyal medyadaki fenomenlerin çoğunu tanımam. Sadece böyle bir spesifik bir örnek olacak mesela. Ne bileyim, bir dolandırılma haberi olacak. Sosyal medyada herkes konuşacak. Veya öğrenciler mesaj atacak. Hocam şu hissede bak ne güzel insanları dolandırmışlar. Ne güzel derken hani güzel kısmının altını siz doldurun. Dolandırmışlar. Bunlarla alakalı yorum yapar mısınız? Gidiyorum, hisse inceliyorum. Diyorum ki dostlar bu hareket yanlış. Bu hareket hani yanlış olduğu için kendinizi koruyun gibi gibi. Ancak o şekilde denk gelirim. Yoksa kimseyi takip etmiyorum sosyal medyadan, bilginiz olsun.
Beni tanıdığını iddia edenler de büyük ihtimalle takip ediyordur. Ama hiç oturup açık konuşmak gerekirse sosyal medyadaki bir fenomen konuşmuşluğum yok. Çünkü bir bağımız veya bir şeyimiz yok. İşini doğru yapan, doğru yapmaya çalışanlar vardır mutlaka. Ama ben bugüne kadar hiç denk gelmedim. Çok güzel saklanmışlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar dostlar. 3 tane video hazırladık. Bir tanesi Karya, bir tanesi Tüpraş ve Aselsan. Bir diğeri de şimdi yapmış olduğumuz endeks analizi ve piyasa ile alakalı genel bilgilendirme. Benim bugüne kadar hep amacım sosyal medyadan sizlere hani ulaşabileceğiniz kaynaklar üretmek. Sizlere atfettiğim hani bilgi de görevde bu paylaşımları olabildiğince yatırımcılara hani ulaştırmak. Çünkü hamdolsun bugüne kadar hiç herhangi bir pazarlamanın içinde bulunmadık. Herhangi bir hani pazarlamanın içinde olmadığım gibi herhangi bir manipülatif hisseye yatırım da yapmadım. En güzel tarafı da şu, hani göğsümü gere gere söylüyorum. 15. yıla girdim ama hamdolsun bugüne kadar benim adıma, benim hakkımda tek bir tane şikayet dahi yok. Bakın soruşturma, işte ceza mezadan bahsetmiyorum. Bir tane dahi şikayet yok. Bu da TraderAlp markasının güvenle eşdeğer olmasının hani en büyük sebeplerinden biri. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Bir mukabele. Selamünaleyküm ve aleykümselam.